Merhaba sevgili yarışseverler. 4 Ocak İstanbul programıyla karşınızdayım. Günün sonuçlarını öncelikle hep birlikte üzerinden geçelim. Bir sonraki yarışlara bize en azından fikir verebilecek sonuçları az çok da küçük başlıklar altında irdelemeye çalışalım. Bugün Adana'da çok enteresan bir program oldu. Bir tane ayağın yıkılmasıyla bana göre çok güzel bir ikramiye verdi. Birinci koşuda 1 numaralı Safkan. İkinci koşuya geldiğimizde ben Rıza Bey ve Semistar'ın çok şanslı olduğunu, ki Semistar startta kalınca Rıza Bey çıktığı gibi kazandı. Bunun da ağır götürürlerse öndekilerden birinin kazanma ihtimali de yüksek gördüğümü söyledim. Nitekim öyle oldu. İkinci aya geldiğimizde ben Güven Ağa'nın seriliğiyle bir adım önde olduğunu, ancak Hopaşağı'ndan sıyrılamadığı için 5 numaralı Safkan'ı da sprinter yapısıyla çatıya almıştık. O da cazip konumda olan bir safkandı. Üçüncü aya geldiğimizde programın zayıflığına binaen Zolomum cazip bank olarak sizlere önerdiğim bir safkandı. İyi koştu, ikinci oldu. Ancak bu koşunun gidişatı ön tarafta Nart'ın Kılıcı'nın yalnız kalması sebebiyle kazandığını düşünüyorum. Zaten Unchained ve Nart'ın Kılıcı iki tane kaçak vardı. Ben Unchained'i biraz daha öne aldım. Kazanabileceğini düşündüm Zolomum'dan sonra. Ancak o yarışa gitmeyince Nart'ın Kılıcı önde boş kaldı. Ve 4. sırada önerdiğimiz Safkan yarışı kazandı sevgili dostlar. 4. aya geldiğimizde Orhon ve Herekli'yi ayırmıştık. Herekli iyi formunun hakkını verdi. 5. aya geldiğimizde işte çok da şişirmediğimiz tayların ilk kez uzun mesafeye çıkması sebebiyle her şeyin olabileceği bir koşu olduğunu söyledik. Ama Proventus yine ikinci kaldı sevgili dostlar. İşte hep 1.29'luk Proventus ikinci oldu. 1400'de 1.32'lik Safkan kazandı. Uzun mesafelerde bir yanda orta kısa mesafelerden uzun mesafeye çıkınca bu İngilizlerde bu tip sonuçlar olabiliyor. Ancak bir rasyonel bir donelerle görünümünde sizlere ne görüyorsak onu söyledik sevgili dostlar. Bu koşudan yattık. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde de ben bu koşuda yine Kalandır ve Kahraman Trader hangisi numarayı alırsa bitirebileceğini söyledik. Kalandır'dan önce Kahraman Trader aldı ve yarışı kazandı. Evet, Antalya'ya baktığımızda Antalya'da kolay bir sonuç aldığımızı söyleyebilirim. Birinci koşuda Prenses Merida, ikinci koşuda Ekürüler, üçüncü koşuda çok güvendiğimiz at Sabırhan yine geçilecek bir rakip buldu. Demir Perde bankomuzdu. Çelik Kalkan alternatif bankomuzdu. Bir sonraki koşuya geldiğimizde ikilisiyle birlikte sizlere Kagner, Çakırdağlı ve Black Metal'i ayırdık. 26-10 verdi kombine ikilimi sevgili dostlar. Dördüncü ayağa geldiğimizde kağıt üzerinde Obra da iyi görünüyor ancak Özenger, Romans Blue ve Francis Horse gibi seri rakipleri olması sebebiyle ben sıkıntıya dönük bir koşu olduğunu söyledim. Nitekim Özenger Francis Horse'un arkasında bekleme yarışı yaptı. Önde bekleme yarışı yaptı. <clears throat> Bayrak yarışı yaptı ve kazandı. Zaten piste Safkan çok etkiliydi. Yarışta İstediği gibi gitti. Ön tarafa fazla da sokulan olmayınca bayrak yarışıyla yarışı kazandı. 4. sırada önerdiğimiz bir safkandı. 5. aya geldiğimizde sevgili dostlar <laughs> Derbeder alternatif değil, kurgu bankomuzdu. Derecesini söyledik. Nitekim Atlı Gülay'ın önünde de yarışı kazandı. Son ayakta da birinci atımız Aksuan Foto'yu buldu. Bakalım ne verecek. Hem altılı ganyanımız hem yedili plasemiz uygun bir şekilde sevgili dostlar sizlere geçmiş oldu. En azından son ayakta 10 numaralı safkan plaseyi ikinci olunca plaseyi az çok kıpırdattı. Yani 10-15 lira verse plase birkaç misliyle en azından günü kurtarabiliriz gibi geliyor sevgili dostlar. Evet, yarın hemen İstanbul'a bakalım. İstanbul'da zorlu bir program olduğunu düşünüyorum. Buradan da açalım. Evet, ikinci koşuyla birlikte saatler 15'i gösterdiğinde altılı ganyan başlayacak. Zorlu bir koşu. Mesafe 1300, handikap puanları yakın. Performans skalasına baktığımızda 1.18, 1.19, 1.20 arasında birçok safkanın olduğunu, kalabalık grupta trafik sorunu sebebiyle sürpriz olabileceğini düşünüyorum. Koşudaki safkanlara baktığımızda Huma Sultan, Red Knight, Hemingtop, Approve Star, Kral Çıplak oldukça süratli, ayağına çabuk safkanlar. Ben Rosso diyeceğim, Pelent Dido diyeceğim. Son 1400 yarışını 1.24 içinde bitiren Angel of Island diyeceğim. 2, özür dilerim 6-4-9, sonrasında 7-8-1-11. Bu koşuya ve bir sonraki ikinci aya çok dikkat edelim sevgili dostlar. İkinci aya geldiğimizde maiden bir koşu. 12 safkan var. Son 1400 yarışlarında 1.36 1.37 koşmuş safkanlar var. Birbirlerine yakın bir grup. Sıkıntıya dönük bir grup. Ben ayağına çabuk yapılı, seri yapılı gündüz elim diyeceğim. Bursa'daki son yarışını beğendim. Pistteki son 1400 yarışlarında 1.36 1.37 bandında koşan safkanlardan Yiğit Kral, Kılıç Mehmet, Kuzgun Efe ve güçlü pedigli 8 numaralı Nizipli Kalkan. 3-9-4-5-8 sonrasında biraz daha isteyebilir. Profesyonel kurgularda 3. aya geldiğimizde ben kurgu bankosunu bu ayaktan seçtim. Torhantay son iki yarışıyla bence formunu buldu. Ön tarafta da Koşan Aslan ve Gürboğa'nın süratli kaçacağı koşuda arkalarında bekleyip yarışı kazanmaya yakın. Ancak eğer kazanamazsa gidişat bazlı öncelikle 3 numaralı Gürboğa, Kaysbert Yavrusu Sadekar, sonrasında Editör Şeyh Levent, birçok safkanın şans bulabileceği bir koşu haline gelebilir. 4. aya geldiğimizde bu koşuda da 3 tane safkanı ayıracağım. Bir tanesi 6 numaralı Damn Time Load yavrusu Good Corey gibi bir şampiyonla kardeş. Ön tarafta eğer Grey Kurt olmasaydı banko bile önerebilirdik. Ancak ön tarafta o kaçacak gibi. Damn Time'da arkasında bekleyip bayrak yarışı yapmaya çalışacak. Arkalardan da gerilerden de gelebilecek Anadolu Şahini ve Koca Seyit'le az çok bu koşu kapanır gibi. 6 arkası 5 Özür dilerim, 6-5-3 ayrımsız. 5. aya geldiğimizde alternatif bankomuzda Oguz Kağan olacak. İlk yarışında da derin bir pedigri analizinden bahsetmiştim. Annesi Gazi galibi Anatoli ile, erken kaybettiğimiz Anatoli ile kardeş. Bence bu safkanı da risk edebilirsiniz. Ancak tay yarışı mesafe 1200. Prokopi ile kardeş 3 numaralı Nice ve Galeyan'da performans bazlı ilk rakipleri görünmekte. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde 4 yukarı Araplara ait 2000 sentetikte koşulacak yarış. 2 tane safkan var. Gubaz ve Dündarzade. Bir tanesi olmasaydı diğerini banko olarak önerebilirdik. Ancak işte biri startta kalır, bir diğerine müsaade eder. İkisinden biri bitirebilir sevgili dostlar. Aynı bugün Adana'daki ikinci ayak gibi iki tane kaçak olduğu zaman bu tip ihtimaller yüksektir. Unutmayalım. Ancak birbirlerini de bitirme, nötr hale getirme durumları da mevcut. Bu sebeple Muzo Baba, Olgun Alp, Turhan Şah'ı da çatıya koymalıyız. 6-10, 8-1-9. Evet, kurgumuz da bu şekilde sevgili dostlar. Çok kolay olmayan bir program. İlk ayak biraz zorlu. İkinci ayak maiden koşu. Üçüncü ayak Torhantay'ı söyledik sebepleriyle, bakalım kazanabilecek mi? Dördüncü ayak 3 atlı bir koşu olduğunu düşünüyorum. Umarım yanılmayız. Beşinci ayak 1-1 adım önde 3-2 dedik. Altılı Ganyan'da da gidişat bazlı 6-18, 1-9. Evet, hepinize yarınki İstanbul yarışlarında bol şanslar dilerim.